Merhaba.
Hello, kanalıma hoş geldiniz.
Say again.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ya. <laughs> Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün nereye gidiyoruz Mumi?
Liege.
<laughs> Biz bugün Liege'e gidiyoruz. Ya, aslında güzel bir şehir değilmiş ama böyle sizi de yanıma alayım dedim.
Tabii ön yargılarımızı kırdık değil mi Koray?
Giderken. Evet, ön yargılarımızı kırdık. Şimdi gidiyoruz. Öyle aslında Perşembe günü bugün bir özelliği yok. Bir gidelim falan dedik, gezelim dedik. Mumi'nin arkadaşı geldi. Selam ver. Kendini izleyeceksin.
This is my first time.
Buna hazır mısın?
İzleyecek miyim? Hayır değil.
YouTube'da buna hazır mısın?
Hayır değil.
<laughs>
Ne biçim?
Şimdi gidiyoruz Liege'e doğru. Yanlış yere bakıyorum sürekli kamerada. Vlog çekmeyi unutmuşum. Vlog çekin, vlog çekin dediniz. Ben de vlog çekiyorum şu an. Semihler yazmış bana. Liege'e gidiyoruz, geliyor musun? Dün konuşmuşlardı gece çünkü emin olmadığımı söylemiştim. Ben de dedim ki tamam geliyorum kardeşim. Gidiyoruz dedim. Şimdi gidiyoruz. 8 euro gidiş, 8 euro dönüş, 16 euro. Hiç bir şey aslında. Deutsche Bahn'a göre daha ucuz aslında Belçika trenleri. Biz 8 euro alarak Belçika'nın çoğu şehrine gidebiliyoruz. Günübirlik 8 git 8 gel. Günübirlik olmasına gerek yok. İstersen kal yani. Ama bu sadece 27 yaşının altında olan yolcular için geçerli. 27 yaşından daha fazlasanız, yani daha büyükseniz. Benim bugün Türkçeme ne oldu arkadaşlar ya? Çok sürekli Almanca ve İngilizce konuşan bir insan da değilim. Zira Türkçemde acayip bir bozukluk söz konusu. Anlayacağınız üzere. Bizim işte Maastricht'te dersimiz var yarın ama gidecek miyiz gitmeyecek miyiz bilmiyoruz. Artık son dersimiz çünkü.
Ya bari giriş cümlesini
Evet.
I like maybe we cannot, we adjust that smell.
This is this.
This is this.
That's my clone.
Okay, I cannot go like this. I have to go.
This is Mumi.
Can you imagine my own
This is Clara. This is Ayush.
This is this.
This is this.
This is this.
This is this.
Merhaba.
Merhaba dedi.
Türkçe biliyor. Clara.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
Sen?
<laughs> İyiyim. Mumi? Wie geht's?
Mumi de Türkçe biliyor.
İşte.
Burayı kes. Burayı kes.
Burayı keselim.
Buralar kesilmeyecek kanka.
Ayuş da biliyor.
Ayuş?
Söyle Ayuş.
Namaste.
Semih'cim.
Evet.
Diş macununu sildin mi?
Sildim.
Diş macunu
Ya bu mu söylenir burada? <laughs> Rezillik.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an biz Almanya sınırlarında mıyız?
Biz Belçika'dayız artık.
Zaten ilk durduğumuz yer Belçika'ya.
Aa.
Sınırdayız ya.
İlk defa Belçika'ya girmiş bulunuyorsun.
Evet. Diğer.
Hemen check-in'imizi yapalım.
Evet ama
Hemen plaketimizi getirelim.
İnternet paketim burada geçerli değil.
15 milyon.
Yok, geçmiyor.
Hayır, o özel bir anlaşma yapmış Türk Telekom'la.
Ya sana ne ya? Yok geçmiyor diyorsun.
Her mesela Almanya'da falan kullanıyor.
Ah so.
Kaç para veriyordun? Bunu da belirtelim bak, 19 lira veriyorsun Türk Telekom'dan.
19 lira, 1 GB. 1 GB.
Aylık mı?
1 GB aylık.
Bir ay. Bir ay geçerli bir paket.
1 GB bir ay, bir hafta bana.
Evet, Türk Telekom'da fırsatlar.
Hayır, bir şey çıkarmıyor.
<laughs> Reklamlara veriyor.
Oha gidiyoruz.
Almanya'da ve Hollanda'da geçerli ama şeyde Belçika'da yok.
You don't want your backpack?
<laughs>
Hala nice diyorsunuz, benim sinirimi bozuyorsunuz.
Burada nice.
Ha. Dur dur, eylemsizlik dur.
Is it a video or a picture?
Ne yapıyor acaba?
Video video.
Video galiba.
Eylem.
Merhaba.
Herkes kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Artık senin kanalın oldu zaten. Her videoda sen varsın.
Evet Koray, şu an Liège'e vardık. Terminal bayağı ünlüymüş galiba. Birkaç bir şey söylemek ister misin?
Burasının mimari özelliği var.
Bu terminal mi?
Mimar bir şey ödülü almış mimari bakımdan.
Ana tren garı Liège.
Çektim, görmüşsünüzdür zaten biraz önce videonun başında.
Bu kadar racist ya.
Güzel bir şey. Böyle havalimanı gibi bir tren istasyonu var aslında.
Şeye benziyor. Düsseldorf Flughafen'ın terminaline benziyor.
Aa evet. Düsseldorf Havalimanı'na benziyor arkadaşlar. Flughafen dediği.
Skytrain'ler gibi.
Kendisi Almancayı çok güzel konuşur. O yüzden Flughafen dedi.
Yok öyle güzel konuşma.
Heh.
Şükrü buradan bizi izliyorsa bilir Almancamı.
Evet, Şükrücüğüm buradan sana selam olsun.
Selamlar Şükrü.
Hannover'daki gözümüz, bebeğimiz. Heh, biz şimdi Liège'e geldik arkadaşlar. Özetlemek gerekirse yaklaşık 50 dakika sürdü. Bu arkamda gördüğünüz herhalde buranın en güzel <laughs> yapısı. Başka da bir şey yok. Hadi yemek yiyip geri dönelim.
Ben şapkamı takıyorum.
Güzel yani şu taraf, şu arka taraf bildiğiniz İstanbul yani. Şurasının hiçbir farkı yok. <laughs> Orası İstanbul. Şöyle, şu tarafta şehir var işte. Şimdi buradan yürüyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz herhalde. Bilmiyorum bizi Mumi nereye götürüyor. Ben vallahi bugün hiç fikir falan söyleyemem nereye gitmemiz gerektiği konusunda. Tipler tuhaf birazcık. Böyle junkie. Bir de Semih var tabii arkada. Tipe bakın hele. Hele ki tine bakın.
Tinerci.
Bu şapkanın amblemi niye yandı arkadaşım ya?
Daha güzel değil mi?
Allah'ım ya Rabbim, sen burada milyonlara hitap ediyorsun.
<laughs> 30 kaç bindi? <laughs>
30K'yım. Aa, yıkalım. Ay.
Şöyle tutayım biraz da kamerayı. Bugün hadi birazcık saçmalayalım. Nasıl saçmalayalım? Ne giydik onlara bakalım. Bugün atkım var. Bunu Instagram'da görmüşsünüzdür. İşte deri ceketim var. İçime bir tane bol kazak giydim. Onun da içinde bir tane kot gömlek var. Şöyle altımda mavi bir jean. Onun altında da böyle gezilere gezmelik işte Nike sneakers'lar var. Böyle sırtımda da çantam tabii ki.
Çeşitli.
Öyle bugün bunları anlatayım dedim size. Yapılacak pek bir şey yok. Şimdi bizi Mumi nereye götürüyor oraya gideceğiz. Mumi'nin pembe çantasını <laughs> görmelisiniz. Bakın.
Tamamen pembe ama.
Mumi'nin pembe çantası tüm Liège'i yaktı.
Elinde var bir şeyler.
Baksanıza burası mimarlığa kendini adamış bir şehir herhalde. <laughs> Modern sanat.
Çok da ağırlar. <laughs>
Ben modern sanattan çok anlarım.
Buradan Bertan'a saygılar. <laughs> Zira.
Zira İTÜ'de şey almıştım. Geleneksel Türk sanatları dersi. <laughs> Evet. Mumiciğim gel de yanıma iki saçmala. Gel. Gel hele bir şeyler söyle.
Senin malzeme yapmasına izin vermemeli.
Allah düşünüyorum ya şimdi.
Kardeşim nasılsın? İyisin inşallah.
İyi, kaç para verdiğimizi söyledim mi?
Sen Münih'e mi gidiyorsun? Bakın şimdi biz size geleceklerimizden bahsedelim.
Kaç para verdiğimizi söyledim.
Hadi bu videoda açıklayalım.
Heh, evet. Ben Münih'e gidiyorum. O Wolfsburg'a gidiyor. Sen aynen.
Sen Münih'e gidiyorsun. Sen
Gelen olursa bekleriz. Kapımız hep açık.
Sorun çıkmazsa Wolfsburg'a.
Wolfsburg, Volkswagen'a gidiyor. Ben de Hamburg'a Airbus'a gidiyorum. Biz böyle yaş...
Ya su çok güzel. Su çok güzel. Gelin yani.
Şu an nehir kenarında yürüyoruz. Bu nehir Maas Nehri. Bu Maas Nehri dediğimiz nehir, bu benim okuduğum <laughs> şehir olan Maastricht'te ki nehir. Yani oradan gelen adı var. Aynı nehir buraya Liege'e kadar uzanıyor. Zaten Liege, Maastricht, Aachen. Bunların üçü böyle üçgen şeklinde kardeş şehirler diyebiliriz. Zaten üçü de o ülkelerin en önemli öğrenci şehirlerinden. Böyle havamız güzel. Yani bakayım. Oo, aydınlandım. Birazcık ışık ayarı yapayım. Evet. Ne diyorsun?
Şu Harbor kısmı. Sağda ortada böyle bir bina vardı.
Hadi anlat.
Gemiye benziyor. Fark ettin mi?
Olabilir. İstanbul'da da var öyle bir bina, biliyorsun.
Muammer'e soralım. Var mı? Nerede?
Liege Kralı 3. Wilhelm.
Evet, en sevdiğim krallardandır.
Birazdan heykeli. Aynen.
3. Wilhelm.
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 İzmir daha soğuk şu an. Öyle soğuk. Gerçekten bu kıyafetlerimle dolaşamıyorum.
İzmir'le Liege arasında bir karşılaştırma yapsan.
Ne olarak?
<laughs> Olur ya böyle.
Hava durumu olarak mı?
İzmirliler Liege'e ne diyor? Hadi söyle bakayım. <laughs> Kesin tuhaf bir şey diyorsunuzdur.
Şu an
<laughs> Çekirdeğe çiğdem dediğinize göre.
<laughs> Liş diyoruz.
<laughs> Lük. <laughs> Liege.
Muammer söylemişti. Liş diyoruz.
Biz burada, şimdi Mumi'nin buraya çeşitli arkadaşları geliyor ama çeşitli yani. Bir ve birden fazla arkadaşları var.
<laughs> Bıktınız mı? <laughs>
Ve hepsi de İTÜ'den.
Ve hepsi
Yani okurken hepimiz aynı dönemde okumuşuz. Onlarla tanışmamışım. Buraya gelince tanışıyorum hepsiyle. Öyle yani. Bu bilgi vereyim dedim.
olabilir. Çok normal değil mi? <laughs> Yani ne kadar var?
Evet, kendisi.
20.000 kişi de var. Nereden tanışacaksın? Zaten Maslak'tasın. Ben Maçka'dayım.
Evet, sen Maçka'dasın.
O Gümüşsuyu'nda.
Endüstri mühendisliği okudu arkadaş.
Ben endüstri mühendisiyim.
Evet.
Evet, endüstri mühendisliği ile ilgili sorunuz var.
Hold up.
How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure. But you know we're not the same.
Sink or we can swim.
Ne aldın kardeşim?
Kanka Şimay aldık. Bir de Left Blue aldık. Left Blue.
Bakayım sen ne aldın?
Left Blue. Triple. Bu mesela Pilsen falan olur ya. Onun değişik hali. İşte Koray Cengiz markasından ödün vermiyor. Left Blue, Left Blue, Monsieur. Monsieur. <laughs>
Çok tuhaf değil mi kasaların böyle olması?
Evet.
Herkes kaç tane aldı? 12 şey içer.
ACYK kasası gibi.
Ben içemezsem onu da içerim.
Tabii canım. Burada da yasak ya ama.
Go down and then start counting it again.
Daha bu yolu çıkacak. Nasıl çıkacak? Oy.
Oğlum çok yoruldum ya.
Umarım değer bu kadar.
<laughs> Daha dur, daha başındayız.
Fuck, it's cool.
Evet hadi gidiyoruz.
Ben sonra yiyeyim bunu ya.
Ben gidiyorum.
Ben sana kesin
Biraz çıkalım. Çıkacağımız yer aynı yer.
O yok ama senden 40 kilo, senden 40 kilo fazla vardır ha.
Şimdi gençler. Buradan yukarıya tırmanıyorum.
Embedded benim
Aa, size yolu göstereyim. Yalanım yok. 3072. Yok 372. 3000 ne ya?
Buradan Mars'a.
Hah. Hadi bir şarkı tutturun. Ya da bir şey yapın.
gidiyor. Uzun ince bir yoldayım söyle.
Çikita
<laughs>
Lara bize Almanca şarkı söylesin.
Hayır. Hayır.
Atemlos.
Çok yoruldum.
Let's go to Clara abi.
Lara, what did we do wrong to you?
No, this one is so much nicer.
Your house is there.
Oh my god.
Yeah, this is my house, definitely.
Oğlum düşün, ben şöyle bir evim olsa bırakıp taşırım.
İşte taşımışlar abi.
Semih diyor ki benim diyor böyle burada bir tane evim olsa diyor. Şu an diyor çoktan bırakıp kaçmıştım, satmıştım diyor. Zaten çoğu evde satılık sağlı sollu. Ay. Ben çok yoruldum. Uy. Evler çok güzel ama. Değil mi? Küçük küçük.
Güzel ama burada yaşamak istemezdim.
Yok oğlum çok ya.
Neyse yarıladık yolu.
Hiç de yaralamadık bence.
%3'te 1 falan.
Ulan amcam orada koşuyor, siz utanın be bu gencecik halinizle.
Bence
Ama amcam karşıdan karşıya koşuyor.
Adama sorun.
'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure. But you know we're not the same. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so Baby, it hurts. Forget about the end. We already gave in. I'm so
Evet. Liege'den ayrılıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz Liege'i dolaştık. Bugün sizi olabildiğince etrafı biraz göstermeye çalıştım size.
Çok eğlendik.
Eğlendik çünkü 6 kişi geldik. Güzel geçti. Gel trene binelim yavaştan.
Şimdi
Ondan sonracığıma işte böyle birazcık dolaştık. Sizi de yanıma almış oldum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız da <laughs> abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Baby, it hurts.